Bu uçak Şimşek uçağının daha hızlı hale getirilmiş şekli. Bundan amacımız aynı zamanda süpersonik hıza çıkmaktı. Ama yüksek hızda uçak, 0.9 Mach'ta uçacak olan ve süpersonik hızda uçacak olan bir hedef uçağa ihtiyaç var. Bu da saldırıda bulunan füze, ses üstü hızda uçan füzeleri taklit etmek için gerekli. Bu uçaklarımızın üzerinde radar kesit artırıcı dediğimiz, kendisini radarda olduğundan daha büyük, 10 metrekareye kadar büyük gösterebilen ekipman bulunuyor. Uçaklarımızın linki var. Uçakların merkezde sürekli haberleşiyorlar. Uçuş esnasında biz bunların görev profillerini değiştirebiliyoruz. Uçağımız üzerinde kamera var. Ne yaptığını bu kamera üzerinden gözleyebiliyoruz. Hatta uçağın üzerindeki kameranın görüntüsünü Anka'ya aktarıp Anka'dan da yere aktararak uçağı Anka üzerinden komutada edebiliyoruz. Ana fark hız. Yüksek hıza çıkacağı için gördüğünüz gibi bunun gövdesi biraz daha ince. O biraz daha kalın. İnce olması gerekiyor yüksek hıza çıkabilmesi için. Bu geliştirme aşamasının sonuna geldik aşağı yukarı. Uçak tamam. Motorla ilgili biraz şeyimiz var. Birkaç eksiğimiz var. Bu yüksek hızlı 0.9 Mach'lara çıkabiliyoruz ama ses üstü hız henüz ses üstü hız henüz denemedik. Onu da yıl sonuna kadar deneyeceğimizi umuyoruz. Şu an araya başka projeler giriyor. Bazen bu aciliyeti olmadığı için bunu geri atıyoruz ama şu andaki şeyimiz bu yıl sonu itibariyle bunu şey edebilmek. Ses üstü hıza çıkarmak ama 0.9 hızla uçacak olan bir hedef uçağı ticari olarak piyasaya süreceğiz daha önce. Yani öncelikle 0.9 Mach'a kadar çıkan bir hedef uçak ihtiyacı var. Bu o piyasadaki ihtiyacı görmek üzere bunu 0.9 Mach hızında uçan bir uçak olarak piyasaya süreceğiz. Dediğim gibi burada sadece motorla ilgili birkaç sorunumuz kaldı. Onları çözmeyi bekliyoruz. Yıl sonunda bir süpersonik hız, yani 0.9 Mach'tan 1 Mach'ın üzerine geçmeyi planlıyoruz yıl sonundan önce.